Bize Konuş kanalı olarak e, Kadıköy'deyiz. Röportajımıza burada devam ediyoruz. E, ekonomiden memnun musunuz?
Yani ekonomiden memnun olabilmek mümkün, mümkün değil ne yazık ki. Yani inanılmaz derecede hayat pahalı. En temel ihtiyaçlarımızı bile aldığımız zaman karşılamakta güçlük çekiyoruz. Barınma artık lüks bir ihtiyaç haline geldi. Onun haricinde yemek yerken bile mesela artık şeyi düşünmeye başladım. Ya mesela bu öğünü atlasam nasıl olur, cebime ne, ne kadar para kalabilir diye düşünmeye başladım. Ya bu gidişat yani çok kötü gidişat. Ben nanay yani Türkiye'nin ekonomisinin iyiye gidebileceğini düşünmüyorum. Umarım bir şeyler daha iyi olur ve biz de insan gibi, insanca bir yaşam sunabilecek bir şekilde yaşayabiliriz. Fakat hani bu da sanıyorum ki doğrudan e, o partinin bu partinin gelmesini değil, halkın bir şekilde kendi e, iradesini ortaya koyabilmesiyle olacak. O yüzden umuyorum ki her şey bir gün çok güzel olur diyorum.
E, hangi okuldan mezunsunuz?
Ben üniversite üçte bıraktım. dokuz Eylül Güzel Sanatlar'da okudum. Fakat hem araya pandemi girdi hem de maddi işte koşullar bir noktada el, ver, el vermedi. Çünkü özellikle barınma meselesi. Yani it olsak gireriz bir yere yatarız ama yani insana koyuyor. Yani affedersiniz çok kötü evlere, köpeğin bağlanmayacağı evlere bile fahiş fiyatlar çekiyorlar. Ya
Ne zaman bıraktınız okulu? Ve e, ekonomi sebebiyle mi bıraktınız?
ağır, ağırlıklı olarak ekonomi.
İmkansızlık.
Zaten şey, okulu bitiriyorsun abi. Okulu bitirdikten sonra da herhangi bir şekilde diplomanın bir faydası yok. E, girip çalışmak zorundasın çünkü yaşam çok pahalı.
Ne zaman bıraktınız okulu?
üç sene kadar oldu. Şimdi çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz? Memnun musunuz?
Şu an işten memnunum. Fotoğrafçıyım. Yani bir şekilde e, işte hayatta kalmaya çalışıyoruz aslında. Türkiye'de yaşamak denen bir şey çok güç. Sadece mesai dolduruyorsun, hayatta kalıyorsun.
Karın tokluğuna mı çalışıyoruz diyorsun?
Ya keşke karın tokluğuna çalışabilsek. Yani yediğimiz besinler inanılmaz derecede sağlıksız. Zaten az yiyebiliyoruz. Mesela bir McDonald's bile lüks şu an. Ne bileyim. Bir X yemeği mesela bir protein alırken bile insan düşünüyor. Atlıyor. Ya yemeğin bile güç olması insana gerçekten acı veriyor.
E, sizin sosyal medya hesabınız var mı?
Benim sosyal fotoğrafçılıkla alakalı var.
Fotoğrafçılıkla ilgili.
Kaptan müsait bir yerde yazarsanız kaptan müsait bir yerde.
Kaptan müsait bir yerde sosyal medya hesabını takip edin.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekonomik olarak hiçbir sıkıntımız yok.
Evet.
Olacağını da düşünmüyorum. İleriki dönemlerde AK Parti devam ederse olacağını düşünmüyorum yani.
E, şu an ne iş yapıyorsunuz?
Şu an ben ticaretle uğraşıyorum. Yurt dışına ihracat falan.
Evet. E, alım gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? Genel halk kitlesiyle alakalı sizin dışınızda.
Ya şimdi alım gücünden hani yola çıkarsak eğer ki düzgün bir iş yaparsan, hani kendini geliştirebileceğin bir iş yaparsan çok güzel şeyler başarabileceğini düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ama bu ülkede ağlamaktan başka hiçbir şey yapılmıyor. Sadece yapamıyoruz edemiyoruz diye ağlıyorsun. Bu ülkeyi hiçbir zaman gidenler değil, ülkede kalanlar kurtaracak. O yüzden ekonomik olarak hiçbir sıkıntımız olacağını düşünmüyorum bu dönemlerde. Çünkü ben kalıp çalışacağım yani.
E, sizce döviz kurunun T L'ye göre yüksek olması alım gücünü e, düşürüyor mu ve e, bunun sonucunda da halkın e, ekonomik açıdan geçinebilmesini veya iş kurup e, sermaye bulup o işi yapabilmesinde etki, etkili oluyor mu? Olumlu veya olumsuz.
Kesinlikle, kesinlikle. Ee, döviz döviz çok etkili oluyor bu konuda ama dövizin yükselmesinin sebebi de hiçbir zaman e, hani bu diyorlar ya yok Amerika yükseltiyor falan, asla bununla alakası yok.
Dış güçlerden falan bahsediyorlar.
Yok, hiç alakası yok. Hiç hiç alakası yok. Dış güçler falan alakasız yani bunlarla. Gerçekçi düşünüyorum. Bunun biraz da yine hani ne kadar arkasında dursam da AK Parti hükümetinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama yapılan bir kötü şey yüzünden tüm partiyi kötüleyemeyiz. Reis zaten yalnız kalmış durumda. Etrafındaki insanlar ona ihanet etmişler.
Evet.
Tek bırakmışlar. Arkasından vurmaya çalışıyorlar. Reisimizin arkasındayız. Her zaman tam destek.
Ekonomideki sorunların aşılabilmesi için ne yapılması gerekiyor? Yöneticilerin ne yapması lazım?
Yöneticilerin artık reisin arkasında durması gerekiyor. Adama ihanet ediyorlar yani. Böyle, bu şekilde olmaz.
Re- reel anlamda ne gerçekleştirilmeli? Örneğin üretimin artırılması gibi.
Tabii kesinlikle. Şu anda zaten üretimin arttırılmasına yönelik bir şeyler yapılması gerçekten gerekiyor. Özellikle yeni fabrikalar açılması gerekiyor. Yeni şeyler yapılması gerekiyor. Daha çok Türkiye içerisinde yapılması gerekiyor bunların. Tarım ülkesiyiz. Tarıma önem verilmesi gerekiyor. Tarıma yönelmemiz gerekiyor daha fazla. Yurt dışında mesela bir haber gördüm. Sudan'da mesela arsa çalışan falan muhabbeti döndü. Bunların kesinlikle bizim doğu topraklarımızda olması gerekiyor. Yani benim düşüncem bu. Çünkü tam tarıma elverişli yerler. Ormanlara değer vermemiz gerekiyor. Ormanların yakılıp hani böyle site tarzı ya da otel tarzı şeyler yerine bunun tamamen orman olarak, yani yeşil alan olarak kullanılmaya devam edilmesi gerekiyor. Böyle düşünüyorum.
Ekonomiden memnun musunuz?
Memnunum. Ekonomi gayet iyi yani. Bana göre insanlarda biraz sıkıntı var. İnsanlar yani tembellik var sonuçta, insanlar çalışmıyor.
Tembellik mi var?
Yani benim kendi iş yerim var. Yani bayan çantası yapıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Haftalık iki evet haftalık iki milyar para veriyorum. Yani çalışacak eleman bulamıyorum. Sonuç olarak insanlar mültecilerden şikayetçi. Yani mülteciler olmasa çalışacak insan yok ülkede. Yani insanlar yeni nesil olsun, şey olsun. Yani Z kuşağı diye toplum oluşturuyorlar, şey oluşturuyorlar. Kendilerine bir kuşak belirtmişler. Ama yani istekleri şu. Biz çalışmayalım, havadan bize para gelsin. Kimse kimseye, yani yurt dışında da olsa bu, yurt dışında da kimse kimseye para vermez. Yurt dışında da çalışmasan zor. Yani yurt dışında da benim kız arkadaşım var. Evde bir evde iki üç kişi çalışıyorlar yani. Yok yurt dışına özeniyorlar. Yurt dışında para var diyorlar. Şöyle diyorlar. Ama yani yurt dışına özenerek şey yapıyorlar ama yurt dışında da yok. Yurt dışında da çalışmasalar aç kalırlar yani. Bu dünyanın kanunu böyle.
Yani
E, sizce alım gücünde düşüklük var mı? Ülkenin ekonomisinde e, sorun var mı? Varsa ne şekilde düzeltilebilir? Önerileriniz var mı?
ya bence alım gücünde herhangi bir sorun yok. Niye bakarsanız herkes, insanlar full. Yani atıyorum kafelerdeler, ondan sonra yani her şeyi alıyorlar, yani pahalı ürünler alıyorlar, markaya yönelim çok. Atıyorum mesela yani ülkede para olmasa bir Adidas'ta, Nike'da bir ayakkabı kaç para? iki bin T L. Gidiyorlar insanlar iki bin T L'ye ayakkabı alıyorlar. Yani daha ucuza da ayakkabı alabilirler. Yani siz de dolaşıyorsunuz, biz de dolaşıyoruz. Her ta- tarafta herkes bir şeyler alabiliyor yani.
E, şöyle bir durum var. E, örnek vereyim. E, örneğin Adidas bin lira e, dolar kuruna göre e, hesaplanıyor. Ama e, yurt dışında onu yüz dolara e, alabiliyorsunuz. E, örnek açısından söylüyorum. Birim olarak bunun değeri yüz birim. Yani Türkiye'de de yüz T L olması gerekiyor. yüz T L'lik bir ayakkabıya bin T L vermek sizin zorunuza gider mi?
Ya sonuç olarak zoruma gitmesiyle alakası yok. Yani ben kendime göre belli bir kriter, belli bir maaş kazanıyorum, belli bir para kazanıyorum. Benim zoruma gitmiyor. Niye zoruma gitmiyor? Ya halk açısından da düşünsem bunu insanlar yapıyor yani. Kimse yapmıyor. Devlet, yani doların yükselişi devletin de kasasından çıkıyor. Merkez Bankası'ndan sonuçta dolar yükseldiği zaman Merkez Bankası'ndaki rezervler de şeye çıkıyor yani. Boşa çıkıyor yani, karşılığını karşılıksız kalıyor. Peki insanlar nasıl diyeyim yani dolarla şey yapıyor, doları yükselten insanlar yani. Herkes fırsatçı olmuş. O atıyorum geliyor ev kirası ne kadar? İnsanlar yurt dışından talep olduğu için atıyorum normalde üç bin lira kiraysa altı bin liraya kiraya çıkartıyor veya insanlar buna bir tepki koymuyor yani.
Evet.
Tamamen devlete yorumluyor, devlete şey yapıyor.
Aslında e, hükümetin de, hükümet e, biliyorsunuz hükmeden demek. E, ülkenin piyasasını ekonomik açıdan kontrol eden demek. E, bu kadar serbestiyet e, doğru mu sizce? Hükümetin e, piyasaya hükmetmesi, kontrol etmesi gerekmiyor mu?
Ya tabii ki piyasaya hükmetmesi gerekiyor. Zaten yapıyor da bunu. Ay zaten yüzde yirmiden fazla kira mesela, atıyorum örnek veriyorum. Kiralarda yüzde yirmiden fazlası yasak. Siz de biliyorsunuz.
Sanırım yüzde yirmi beşten fazlası yasaklanmıştı. Geçen ay gelmişti bu kanun sanırım ama e, mahallelere girildiği zaman bunun fazlasını yapanlar var ve kontrolde sanırım bir eksiklik var.
Ya bunu şimdi devlet herkese yetişemez, her yeri bilemez. Tabii ki bilemez yani bunu kim kimse yetişemez buna. Yani bunu atıyorum kiracı gidip mahkemeye verebilir. Kardeşim ben burada kaç yıldır oturuyorum.
Evet.
Kirayı bu kadar zama çıkardı. Bu kadar zam yaptı. Atıyorum yüzde elli zam yaptı kirama. Gidip bunu şikayetçi olabilir, mahkemeye verebilir. Devletin resmi mahkemeleri çalışıyor zaten.
Ekonomiden memnun musunuz?
Vallahi ekonomiden memnun değiliz ama insanlar e, insanlarda para var yani. Ben dört aydır kuyumcuda çalışıyorum yaklaşık olarak. Her şey dolu geçiyor yani, nasıl diyeyim, günlük zarar hiç yok. Yani yaşlısından gencine kadar herkes geleceğe dair yatırımlar yapıyor. E, nasıl diyeyim yani? Ekonomi şu an kötü, gerçekten kötü. Yani bir e, alışverişe çıktığınızda yani beş yüz, ben bugün yalan söyleyeyim markete girdim, yedi yüz otuz lira para verdim. Yok yağsından, yok şeyinden, cipsinden, kolasından vesaire en düşük şeyine kadar. Yani yedi yüz otuz lira, ben ailemle yaşıyorum. Asgari ücretini biraz bir tık üstünde alıyorum. Hani kuyumcuda çalışıyorum. Ama tek e, yaşayan bir kişi bunu geçinemez yani. Evli olsa bile geçinemez yani. Çok zor. O yani.
E, yedi yüz otuz liraya marketten çıktım dediniz.
Aynen.
Bu yüksek zamlardan önce e, bunu e, kaç birim parayla tamamlıyordunuz?
Rahat iki yüz elli üç yüz vardır net yani. iki yüz elli üç yüz liraya aldığın şeyi şu an yedi yüz liraya sekiz yüz liraya alıyorsun. En kötü bir ayakkabıdan örnek verelim. Adidas veya Nike'ın en kral ayakkabısını beş yüze, altı yüze, yedi yüze alırken şu an bin dört yüz bin beş yüz lira, iki katına patladı. Ama para desen para da asgari ücret yaptı, biraz arttırdı. Ama değişen bir şey yok yani. Aynı paraya muhabbete denk geliyor. Yani alım gücü daha az düştü. Bu kadar yani. Başka diyecek bir şeyim yok.
Bu ekonomide bahsettiğiniz sorunların düzelebilmesi için e, önerileriniz var mı hükümete, yönetenlere karşı?
Biraz da diğerlerini deneyelim ya.
Öyle mi yapalım?
Yani diğerlerini deneyelim, bakalım görelim. Ama diğerlerine de aday göremiyorum yani. En kötü Mansur Yavaş yani ek- şey çıksa, neydi diğerinin adı ya?
İmamoğlu.
Yok, İmamoğlu değil, onu boş ver ya.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu çıksa zaten direkt Tayyip net kazanır yani, net. Çünkü yaşlı kesimi görün, internette görüyoruz. Yani Tayyip de Tayyip, Tayyip de Tayyip. Her yerde görüyoruz yani. Başka bir şey diyen yok. Neymiş? Önceden ekmek sırası varmış, yağ sırası varmış, şey tüp sırası varmış. Şu an iki bin yirmi iki yani. Şuranın halini görüyorsunuzdur yani. Muhabbet o.
Başka söylemek istediğiniz varsa buyurun.
Yok, Silivri soğuk söyleyemem.
Öyle mi?
Yok. Söyleyemem.
İfade özgürlüğü hakkında ne düşünüyorsunuz?
İfade özgürlüğü bu ülkede yok ya. Ya onun tarafındasın ya da diğer taraftasın. Diğer taraftasın, diğer taraftaysan cezaevindesin. üç beş gün kalırsın, çıkarsın. Gülşen'in olduğu gibi.
Gülşen konusunda ne düşünüyorsunuz?
Ya haklı yönü var. Kendi gözümle görüyorum vesaire ama o toplum içinde söylenmiş ama dört ay önce söylenmiş. dört ay söylendiği ertesi gün gündem olsa alınmasına karşı çıkmam ama dört ay sonra gündemi değiştirmek için e, belli şeyden, kesimden oy toplamak için içeri alınması yanlış diye düşünüyorum. Ama o ortamda da söylenmesini düzgün bulmuyorum yani.
Yani şu an çok memnun olduğum söylenemez. Ben zaten direkt iktisat okuyorum, son sınıfım.
Ha, ülkenin gidişatı belli zaten. Ekonominin iyi olduğunu düşünen varsa bir kendisine baktırmalı.
Alım gücü hakkında ne, ne düşünüyorsunuz halkın?
Alım gücü şu an e, Avrupa'ya nazaran bize çok düştü. Avrupa'da düştü ama ya, genelde orada yüzde bir, yüzde iki ise burada yüzde yüz yetmişe kadar dayanıyor. Enflasyonu tam açıklamıyorlar.
Ekonomist e, olarak açıklayabilirsiniz. Bütün dünyada e- enflasyon var diyorlar. Sadece Türkiye'de yok diyorlar. Bu oranlamaları e, hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, aslında az çok bütün dünyada enflasyon var, her geçen yıl artıyor ama bir, dünya- bir ülkede yüzde beş ise bizim ülkede yüzde yüz yetmiş oluyor. Bütün- Zaten TÜİK'in açıkladığı da enflasyon da çok yüksek aksi takdirde zaten. Bakabilirler internetten.
Peki e, bu sorunların düzelebilmesi için bahsettiğiniz sorunların e, neler yapılması gerekiyor? Önerileriniz nedir?
Yani ekonomi alanına yönlenip ekonomiden anlayan insanların ekonomi bakanı olması daha iyi olur.
E, peki Sayın Bakanımızın gözlerindeki ışıktan umutlu musunuz?
Ben değilim. Ben değilim.
Nerelisiniz?
Güzört, Kıbrıs.
Kuzey Kıbrıs'tan. E, Türkiye'yi de yakından takip ediyorsunuzdur büyük ihtimal.
E, tabii ki yani iç içe sonuçta değil.
E, Türkiye ekonomisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Ay, ben memnun değilim, sen de memnun değilsin belli. Hiçbirimiz de memnun değil. Kimi çevirip sorarsan memnun değil yani sana söyleyeyim. E, Kıbrıs için de aynısını söyleyebilirim. Hiç, şek- hiçbir şekilde memnun değilik. Aylık asgari ücretimiz sekiz binin üstündedir şu an e, netimiz. Ama gene memnun değilik, gene geçinemiyoruz. Şu an iki kişi e, bir çift olarak asgari ücrete bir eve çıkmaya kalksak, bunun geçen hesabını da yaptık. Bize günün sonunda dört bin liralık bir para kalır. O parayla evi mi geçindireceğim? Yoksa dışarı çıkıp herhangi bir yerde bir kafe bir kafeye çıkıp kahve mi içeceğim? Yoksa ne yapacağım? Hiçbir şey yapmam.
Kıbrıs piyasası Türkiye piyasasından biraz daha pahalı sanırım. Doğru mu?
Evet, biraz daha pahalı. Mesela şu an burada domatesin fiyatı bizim orada yirmi yirmi beş arası, otuz liraya da bulabilirim.
Burada burada daha düşük.
Evet, yirmi liradan aşağı düzgün bir domates maalesef bulamam. Salatalık da aynı şekilde durumu on beş lira. Yani bunun ev kiraları kalacağınız yere göre değişir.
Ev kiraları ne kadar Kıbrıs'ta?
Girne tarafında, Girne tarafında tamamen döviz üstünden üç yüz elli pound'dan başlar. Lefkoşa civarlarında, e, merkez olan Lefkoşa civarlarında üç bin beş yüz dört binden başlar ve e, düzgün muhitler de değil yani. Düzgün istersen altı bini gözden çıkaracaksın. Yani asgari ücretten geçinen biri imkanı yok yani geçinemez.
Ee, ekonominin düzelebilmesi için neler yapılması gerekiyor? Ee, hangi önerileri sunabilirdiniz bir vatandaş olarak?
Ekonomi şu an itibariyle çok zor düzelir ama e, ekonominin düzenebilmesi için ne bileyim bankaların faiz miktarlarını biraz düşük tutması, insanların paralarını artık bankalardan biraz çekmesi, e, dışa olan bağımlılığımızdan kurtulabilmemiz için artık satmayı bırakmamız vesaire. Bu tür şeylerden. Evet, üretim, üretim çok önemli. Artık bir çiftçinin üretimi çok zor oldu. Üretim şart. Dışarıdan almak yerine kendi ürünlerimizi üretebilir durumda olabilirik. Öyleydik ama maalesef artık değilik. Mesela suni gübrelerimiz var. Suni gübre bilmem bilirseniz nedir, daha önce hiç bir şey yetiştirdiniz mi bilmiyorum ama Evet. Suni gübre şu an elli kilosu, yani bir torba suni gübre bin lira. E bir torba suni gübreyi sen kaç dönüm yere vereceksin? Bir haftada bir sen maksimum beş dönüm yere verirsin. beş dönüm yere sen haftada bir bin lira harcadığında daha sonra su, elektrik, işçilik imkanı yok. O yüzden bu kadar fahiş fiyatlarımız var. Yani onun için üretime daha çok katkı yapabilirlerse ben sevinirim. Aynı zamanda da bir tık da olsa, bir nebze de olsa insanların evine daha düzgün, daha ucuz miktarda yiyeceklerin girebileceğini ve daha rahat geçim sağlayabileceklerini düşünüyorum.
Evet, teşekkürler. E, son olarak e, konudan ayrı bir soru soracağım. E, Kuzey Kıbrıs Türk yönetiminin şu anki yöneticisinden memnun musunuz?
Yani memnunuk. Nasıl memnunuk? Şu an yönetim karmaşık durumda yani. Biraz biraz daha Kıbrıs'ta vakit geçirirsen böyle Cumhurbaşkanımız, Sayın Cumhurbaşkanımız daha iyi olacak gibi gelir bana ama gene de yaptıkları iyi, iyi insan.
Kıbrıs'a selamlar gönderiyoruz. İstanbul Kadıköy'den.
Aleykümselam.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiden memnunum. Aşırı iyi. Güzel. Evet.
Alım gücünüz yüksek mi?
Evet, yüksek. Ee, ya mesela bu telefonu otuz beş bin liraya aldım. iPhone on üç Pro. Aslında Pro Max alacaktım. Yani büyük geliyordu, küçük alayım dedim. Öyle yani, alım gücü var. Sıkıntı yok yani, yirmi yaşındayım, öğrenciyim.
Oo.
Öyle yani.
Ee, ek iş yapıyor musunuz?
Ek iş yapıyorum tabii ki de. Ek iş yapmadan kimse geçinemez zaten.
Ne yapıyorsunuz?
Kripto, YouTube, işte içerik üreticiliği. Öyle yani, sosyal medyadayız.
Hayatınızda memnunsunuz.
Çok memnunum. Yani bazı insanlar konuşuyor sokakta, yok açız, ekonomi kötü vesaire falan. Bence sallıyorlar. Hani e, ülkemizi kötülemeye çalışıyorlar. Aslında çok güzel ülkemiz var. Ne güzel İstanbul'umuz. Hiçbir sıkıntı yok yani.
Şahsi durumunuzda e, problem yok e, anlattığınıza göre. E, genel halk kitlesi açısından düşündüğümüzde asgari ücretle çalışanlar için e, sizce alım gücü ülkede düştü mü? Onlar açısından da konuşursunuz.
Şimdi asgari ücret arttırıldı. beş bin beş yüz oldu doğruysa.
Evet.
Ee, değil mi? Tam beş bin beş yüz. Tam bilmiyorum da.
Bakalım beş bin beş yüz.
Ya bence bir kişiye yeter yani beş bin beş yüz ama bilmiyorum, hani kalabalık aile varsa belki zorlanabilirler ama birazcık e, tasarruf yapmamız lazım. Elektriktir vesairedir. Oha. Elektriği yani dediğim gibi tasarruf yapmamız lazım ya. Biraz kısmamız lazım. Ya bizim milletimiz bazen hani şey yapıyor. Ha, ha- harvan sarı- savuruyor parayı yani.
E, et, süt, yumurta alamayan aileler varmış.
Doğrudur. Doğrudur.
Ne yiyecekler?
Ne yesinler? Çimen var. Yaprak var. Yiyebilirler. Öyle yani.
E, halka reva mı bu?
Ya şimdi şöyle dediğim gibi hani benim arkadaşlarım var, maaş alıyor mesela çocuk. Gidiyor iki günde club'da bitiriyor parayı. Yani insanlar bence tasarruf yapması lazım. Yani harcamasınlar parayı, elde tutmasını bilmeyen insanlar bu duruma düşüyor. Öyle düşünüyorum yani. Dediğim gibi hani sokakta falan Instagram'da vesaire görüyoruz sosyal medyada. Hep kötülüyorlar. Ekonomi şöyle, ekonomi böyle kötü. Yok yurt dışında alım gücü şöyle böyle. Aslında ülkemizde çok iyi yani. Ee, ülkemizde hiçbir sıkıntı yok yani. Öyle düşünüyorum ben. Ekonomi çok iyi arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok.
Ülkemizde göçmenlerin fazla olması halkın ekonomisine olumsuz yansıması, yansıması oluyor mu?
Ya ben e, ondan değil de hani e, şundan şikayetçiyim. Mesela Türkiye'de e, şöyle bir durum var. Hatay'da dörtte üçü Suriyeli olmuş. Dörtte üçü. Şimdi İstanbul'da, burada, Kadıköy'de bak Pakistanlı ve Suriyeli kavga edecek. Afganistanlar ayrılacak. Türkler olmayacak. Yani öyle bir durum olacak. Anladın mı abi? Yani böyle Türkiye böyle bir hale dönüşecek. Açıkçası bunu size söyleyeyim.
Sizce ülkemizden gönderilmeli mi göçmenler?
Aynen gönderilmeli. Bizim yaşam hakkımızı engellemeye çalışıyorlar. Ee, ucuz çalışıyorlar. Bu da bizim cebimize engel oluyor. Anladınız mı abi?
Ekonomiden memnun musunuz?
Memnun değiliz. Hani asgari ücret beş bin beş yüz değil mi? beş bin beş yüz. Adam burada yedi bin beş yüz lira kira ödüyor. yedi bin lira. Şu an Kadıköy'de on iki binden aşağı kira yok mesela. Da adam ta buradan Esenyurt'a gidiyor. Esenyurt da şu an şu durumda. Esenyurt zaten Afganistan olmuş. Ee, Bağcılar da şu an Suriye. Bildiğin Suriye. on milyon göçmen var Türkiye'de. Yaklaşık on milyon kadar. Abi sen getiriyorsun Suriyeli. Hani misal ben bir tekstile gireceğim. Adam bana mecbur hani asgari ücreti ödemek zorunda. Ama Suriyeli geliyor, ben üç bine çalışırım. Çalışırım. E, adam da tabii karını düşünecek. Beni değil Suriyeli'yi alacak. Hani tabii alacak, kesin alacak. Ben de olsam aynısını yaparım, sen de olsan aynısını yaparsın. Ha, ekonomi diyen arkadaşlar da gerçekten hani kusura bakmasınlar kafayı sıyırmışlar. Ben, ben burada abi bak ben şu an e, tesisat işi yapıyorum burada. Ben ta Diyarbakırlıyım. Ben Diyarbakır'dan buraya gurbete geldim. Tesisat işi yapıyorum. Ben burada sekiz bin T L'ye yakın maaş alıyorum. Bak tek başıma abi, tek başıma. Yemin ediyorum sana ay başı gelmiyor, ben on bin borçluyum. Hani bu nasıl bir ekonomi? Ekonomi şu şekilde mi iyi oluyor? Hani gerçekten şu şekilde bu ekonomiyi diyen arkadaşların kafası ya yıkanmış ya da sıyırmışlar kafayı.
Ee, ekonominin bozulmasında e, sığınmacıların, göçmenlerin e, etkisi büyük mü?
Abi etkisi tabii büyük. Hani Türkiye seksen, seksen milyon nüfusu, seksen bir milyon, seksen iki milyon nüfusu var. Şu an doksan iki milyon. on milyonu sığınmacı çünkü. Ee, bu sığınmacılar e, hem milletin ekmeğinin önüne geçiyor, Hani onu geçtim. Ben gittim ta Silivri'ye kadar gittim abi. Orada bile hep Afgan. Hep Afgan, hep Suriyeli. Türk yok. Türk yok. Bak ben de aslen Kürdüm abi. Ben Kürdüm, Diyarbakırlıyım. Tabii abi. Yemin ediyorum sana, yemin ediyorum. Hep Afgan. Bak kızından tut erkeğine kadar hep Afgan. Tekstil onların elinde. Kuru temizleme onların elinde. Silivri'yi belki biliyorsunuz abi. Şey var, hep fabrika var. Hep Afgan Suriyeli. Hani tek Türk Türk var. O da ya patrondur işte, ya müdürdür, ya şeydir. Hani bu şekilde sığınmacılar zaten bizim çok affedersin hani ebemizi ağlattı. Hani biz bile şu an iş bulamıyoruz burada. Ya bizim çalıştığımız yerde bile var. Biz bile iş bulamıyoruz. Bak bu şu an biz bu konumdan memnun değiliz. Gerçekten memnun değiliz. Hiç kimse değil sorsan. Bu hani şöyle değil, ben işte hani memleketimi şey yapayım, üste çıkarayım. Bu o mesele değil. Abi millet açlıktan ölüyor ya. Sen memleketi üste çıkarıp ne yapacaksın? Hani gerek yok ha. Ekonomi iyi iyi. Ben hiçbir iyiliğini görmedim. yirmi yaşındayım. Yemin ediyorum sana ben hani sorsan şimdi ben elli yaşındayımdır. Hani bu ekonomiyi düşüne düşüne biz de yaşlandık. Ya bu yaşımızda. Öyle abi. Yani ekonomi iyi diyen arkadaşlar gerçekten kafayı sıyırmış.
Ekonominin neyinden memnun olabilirim ki ben şu an? Ben yaklaşık altı yıldır ailemden ayrı yaşıyorum. Ayrı yaşamamın sebebi ise zaten maddi durum sıkıntılarımız vardı. İşte iş bulamıyordum veya şey yapamıyordum. Ben aslen Diyarbakırlıyım. Ailem Diyarbakır'da. Ben ve abim şu anda burada çalışıyoruz. Ben kendi memleketimde çalışıp da kendi geçimimi sağlayamıyorsam ben ne yaşıyorum bu ülkede? Yani şu anki gençler tamam yurt dışına kaçan oluyor ve ne bileyim işte haksız değiller. Ben haksız bulmuyorum. Şu an elimde olsa ben bile ben kendim de kaçarım yani. Ama kaçmak için bile artık para gerekiyor. Yani bir kaçmak bile artık şu anda olmuş iki yüz bin lira. He.
Hangi ülkeye gitmek isterdiniz?
Ya şu an hangi ülkeye değil, buradan çıkarsam neresi olursa olsun benim için fark etmiyor. Yani ama yani ekonomiyi düzeltecek tek bir insan varsa o da millettir. Bu baştakiler yok ben düzeltirim, yok işte bana oy ver ben hallederim, ben bunu yaparım, ben şunu yaparım. Biz bunları daha önce de çok duyduk. Beklemiyorum ben bir şey. Ümidimi kestim zaten Türkiye'den. Yani artık Allah ne verdiyse gidiyoruz, yaşıyoruz hayatı.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben şu an tesisat işinde çalışıyorum. Yani şu an burada etraftaki bütün arkadaşlar, şu an buradakiler hepsi benim arkadaşlarım, kuzenlerim. Tesisat işinde çalışıyorum. Tamam, ayda ben aldım on bin lira. Heh. Ayda aldım on bin lira. Ben şu an gidip bana bir asgari ücretle çalışıp evini geçindiren bir insan göstersinler. Vallahi tebrik ederim ben ona. Bir ev kirası olmuş iki bin beş yüz üç bin lira. Elektrik su faturası bin lira. E geriye kalan ne oldu zaten? iki bin iki bin beş yüz lira. Bu çocuğun harçlığıdır, yemeğidir, yediğidir, içeceğidir. Yani onlar ne yiyecek, ne içecek? Para kalmıyor yani. Ekonomi berbat durumda.